Gavsım, yeminim olsun. Acılar içinde kaldım, maziye baktım ağladım. Hayat bir akşam güneşi, battıkça yine ağladım. Yeminim olsun, yeminim olsun, seni unutamam Gavsım, yeminim olsun. Seni unutamam Gavsım, yeminim olsun. Derdimi dedirtmem dile, bitmiyor çektiğim çile. Hasretinden ölsem bile yollara bakar ağlarım. Hasretinden ölsem bile köyüne bakar ağlarım. Yeminim olsun, yeminim olsun, seni unutamam Gavsım, yeminim olsun, seni unutamam.